Kuyum Haber'den herkese merhaba. Döviz piyasaları oldukça hareketli, altın oldukça hareketli, yukarı yönlü bir hareket var. Peki bunun sebebi ne? Neler olacak? Bizleri neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Yine dövizle ilgili alınan kimlik ibrazı kararı var. İşte bunları konuşacak çok değerli bir isim yanımızda. Konuğumuz olacak finans uzmanı Sayın İslam Memiş'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Efendim bir hareket var piyasada şu an. Dövizde yukarı yönlü bir hareket var. Aynı zamanda altında da yukarı yönlü bir hareket var. Neler oluyor piyasalarda?
%50'si içsel problemler, %50'si de doların uluslararası piyasalarda artık değer artışının başladığı bir döneme denk geldi. Geçen hafta özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Bey'in mecliste bir sunumu vardı. Bu sunumda dolar kurundaki yükselişi faiz indirimine bağlamadı. Piyasalar buna tepki gösterdi. Halbuki direkt alakası vardı. Bir de biraz daha pozitif bir sunum olduğu için burada piyasalar sanırım Merkez Bankası 21'inde tekrar bir faiz indirimi yapacak söylemiyle ya da düşüncesiyle böyle bir fiyatlama içine girdi. Dolayısıyla şimdi psikolojik direnç seviyesi 9 lira seviyesinin üzerinde yerleşmek isteyen bir dolar kuru var karşımızda. Diğer sohbetlerimizde yine yatırımcısına dolar kuru ile alakalı 2021 yılı içinde 9.25 lira seviyesine kadar bir yükseliş, devamında diğer yabancı para birimlerinde de bir yükseliş öngördüğümüzü ifade etmiştik. Tabii bu beklenenden biraz daha önce oldu. En azından dolar kurunun veya dolar endeksinin uluslararası piyasalardaki değeri, yurt dışı piyasalardaki değeri aslında Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlık alımlarını azaltma süreciyle başlaması gerekiyordu. Yani Kasım ortaları veya Aralık ortaları gibi. Daha önceden, yaklaşık bir ay önceden 9.20 seviyesinin üzerini test eden bir dolar kuru da riskleri beraberinde getirdi. Ancak ekonomi kurmayları tarafından veya hükümet tarafından şu anda dolarla ilgili herhangi bir açıklama gelmediğini gözlemliyoruz. Halbuki psikolojik direnç seviyesi 9 lira seviyesinin üzerinde yerleşmek isteyen bir kur var karşımızda. Burada Merkez Bankası tekrar ara bir açıklama yaparak veya Hazine ve Maliye Bakanlığı ara bir açıklama yaparak piyasaların biraz gazını almak için, piyasalarda tansiyonun biraz daha düşmesi için çeşitli açıklamalar yapabilirdi. Ama şu ana kadar böyle bir açıklama gelmediğini gözlemliyoruz. En azından 9.20 seviyesinin üzerindeki dolar kuru eşittir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirme olasılığını bayağı zayıflattı. Ola ki ayın 21'inde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir faiz indirimi tekrar yaparsa bu sefer dolar TL kuru yurt içi piyasalarda 9.25 seviyesinin üzerinde de ataklar gerçekleştirebilir. Soru şu, Merkez Bankası bu riski göz önüne alabilir mi? Ya da ikinci şıkkımız şu, Merkez Bankası faiz indirimine gitmez, pas geçebilir. Eğer pas bile geçse en azından dolar kurunun yükselişini önlemek için, ki böyle bir düşünceleri varsa bunu piyasalara önceden söylemeleri veya piyasaları hazırlamalarının tansiyonu düşürmek için çok etkili olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Ama ne hükümetten ne de ekonomi kurmaylarından böyle bir açıklama gelmemesi tansiyonun daha da çok artmasına neden oluyor. Biz yurt içi piyasalarda dolar kurunda 9.20 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştiriyoruz. Özellikle yatırımcısı şuna dikkat etmeli. Amerikan Merkez Bankası Fed varlık alımlarını azaltma sürecine girecek. Fed toplantı tutanakları yayımlandı. Kasım veya Aralık ortalarında artık varlık alımları başlayacak. Eşittir. Dolar endeksi, Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri değer artışlarını sürdüreceği işaret ediyor. Dolayısıyla doların doğal artışları ile birlikte yurt içi piyasalarda da bu değer artışlarının devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle dolar TL kuru psikolojik direnç seviyesi 9.25 lira seviyesine yukarı yönlü kırarsa yükselişler 9.50 lira seviyesine kadar devam edebilir. Bu kimi bağlıyor? Dövizle ticaret yapan veya dövize ihtiyacı olan vatandaşların veya yatırımcıların veya şirketlerin, döviz borcu olan şirketlerin 9 lira seviyesinin altında sarkmaları da bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini bize gösteriyor. Tabii bu kadar agresif yükselişlerden sonra mutlaka bir kar satışı, mutlaka bir düzeltme hareketi, en kötü ihtimal Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirmeme olasılığıyla birlikte kısa vadeli, şöyle önümüzdeki bir iki hafta içinde dolar TL kurunda kısa vade olarak tekrar 9 lira seviyesinin altında rakamlar görebiliriz. Dolayısıyla bu beklediğim, öngördüğüm bu 9 lira seviyesinin altındaki rakamlar ki 9.05 lira seviyesi şu anda teknik olarak güçlü bir destek seviyesi. 9.05 lira seviyesine bakacağız. Eğer Merkez Bankası faiz kararını pas geçerse 9 lira seviyesinin altına sarkma ihtimali bile var. Ama bu kısa vadeli bir düşüş, kısa vadeli bir düzeltme olacağı için burada dövize ihtiyacı olan vatandaşların veya şirketlerin bu süreci yakından takip etmesi gerekiyor. Gelelim 2022 yılına. 2022 yılında dolar bütün dünyada gelişmiş ve gelişen ülkelerde değer artışlarını sürdüreceğe benziyor.
Enerji krizi, enflasyon riski, ekonomik krizler, ekonomik daralmalar hala masada kalmaya devam ediyor. Ve özellikle dünyadaki bütün siyasi konjektörde ciddi değişiklikler var. Pandora meselesi mesela bunlardan bir tanesi. Bu da şirketlerin yavaş yavaş batmasına ve küresel ekonomilerde tekrar endişeye neden olabilir. Çin'de emlak piyasasıyla alakalı borç krizinin patlak vermesi bence bütün diğer gelişmiş ülke piyasalarına yansımasını ben bekliyorum. Dolayısıyla da dolar TL kuru önümüzdeki yıl bu değer artışlarını devam ettirecek gibi görünüyor.
Efendim altınla ilgili siz hep söylüyordunuz. Tahminleriniz tutmaya devam ediyor özellikle bu konuyla ilgili. Altınla ilgili neler söylemek istersiniz? Onunla da yukarı doğru bir gidiş var. Daha da devam edecek mi acaba?
Efendim ben 2021 yılı için altının gram fiyatında 580-600 lira bant aralığını beklediğimi, 2021 yılının sonuna kadar da bu öngörümü devam ettirdiğini yatırımcısına sık sık beyan ettim. Tabii 451 lira seviyesinden yıla başlayan gram altın TL fiyatı bugün 2021 yılın tarihi rekoru 531 lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. 525-530 lira aralığını takip etmeye devam ediyorum. Ancak 580-600 lira aralığıyla alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Gram altın TL fiyatında son 4 ayda ciddi bir baskılanma gördük. Özellikle altının ons fiyatındaki baskılanmayı gördük. Gram altın TL fiyatını baskıladı. Neden? Amerikan Merkez Bankası Fed, Avrupa Merkez Bankası, Çin, Türkiye gibi birçok merkez bankası dünyadaki enflasyonun geçici olduğunu beyan ettiler. Halbuki geçici bir enflasyon yoktu dünyada. Bunu inandırmaya çalıştılar ve Amerikan piyasaları açılır açılmaz ilk yaptıkları şey altın satmak. Çünkü insanların enflasyona geçici olduğunu inandırmanız için altın ve gümüş gibi değerli metallerin belini kırmanız lazım. Yani sürekli baskı altında bırakmanız gerekiyor. Dolayısıyla son 4 aydır, 5 aydır altın satan, altını baskılayan bir dünya piyasası gördük. Buradaki sebep şuydu. İnsanlara enflasyonun geçici olduğuna inandırmamız gerekiyor. Ve bu kadar yüksek bir enflasyon karşısında yükselmeyen bir altın da yatırımcısının umudunu kırıyordu. Ya bu kadar yüksek enflasyon geliyor. Bu enflasyona rağmen altın ve gümüş fiyatları yükselmiyorsa demek ki geçici bir enflasyon var. Demek ki altın ve gümüş fiyatlarında bir şey olmaz, yükselmez düşüncesi hakimdi. Ama bir baktık ki altının gram fiyatı yılın en zirve noktası 531 liraya kadar yükselirken altının ons fiyatı 1742 dolar seviyesinden başlatmış olduğu bu yükseliş trendini bir ay aradan sonra 1800 dolar seviyesine kadar devam ettirdi. İki türlü seçenek var altının ons fiyatında. 1780-1818 dolar aralığını kısa vade için takip etmeye devam ediyorum. Düşüşler alım fırsatı.
Altının ons fiyatında yine yatırımcısına 2021 yılı ile alakalı 1960 dolar seviyesini görmeden yılı tamamlama ihtimalimizi zayıf gördüğümüzü öngördüğümü beyan ettim. Bu öngörüm halen devam ediyor. Yani 1960 dolar seviyesiyle alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Neden? Çünkü enflasyon artmaya devam ediyor. Başta enerji krizi, devamında gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar enflasyonun bırakın geçici olmayı hiperenflasyona doğru koşan, belki kıtlık ekonomisine koşan bir dünya ekonomisi karşımızda var. Ve dolayısıyla da insanlar güvenli liman talebini tekrar artırabilir diye ben tahmin ediyorum. Gram altın TL fiyatına baktığımız zaman da kısa vadeli az önce de ifade ettiğim gibi dolar TL kurunda 9.05 belki alt seviyeler olabilir. Böyle bir ihtimal güçlü ve beklemeye devam ediyorum. Bu uyarımı da neden yapıyorum? Çünkü bizim Türk toplumunda, yerli yatırımcılarda korku ve panikle 450 liradan almayan, 470'ten almayan, 480'den almayan 520-530 lira seviyesi yukarı yönlü kırılınca hemen koşa koşa panikle alım yapıyorlar. Yüksek seviyeden alım yapıyorlar ve 5-6 ayda beklemek zorunda kalıyorlar. Dolarda da böyle, altında da böyle. İşte bu uyarılarımı yapmamın nedeni panik alımı yapmayın. Bakın döviz almayı ihmal etmiş olabilirsiniz, altın almayı ihmal etmiş olabilirsiniz, gümüş almayı ihmal etmiş olabilirsiniz. Ancak bu ihmaller eşittir sizin yüksekten maliyet yapacağınız anlamına gelmiyor. Sabırla, soğukkanlılıkla beklemeniz gerekiyor ve dolayısıyla da burada gram altın TL fiyatında ben dolar TL kurunda öngördüğüm düşüşlerden kaynaklı gram altın TL fiyatında 511-508 lira aralığına kadar bir gerileme tahmin ediyorum. O yüzden bu gerileme gerçekleşirse buradan bir alım yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Ama orta ve uzun vadeye tekrar baktığımız zaman, yani bu 6 aylık ve 1 yıllık sürece baktığımız zaman da altın fiyatları yeni zirvelerini kırmaya devam edebilir. O yüzden altın yatırımcısı çok dikkat etmeli. Özellikle kuyum sektöründe faaliyet gösteren, döviz sektöründe faaliyet gösteren meslektaşlarımıza da şu çağrımı yenilemek isterim. Eğer TL'de yakalanmışsanız bu düşüşleri mutlaka bekleyin. İkincisi, kısa vadeli al-sat ekranlarda asla yapmayın. Çok canlar yanabilir, çok iflaslar olabilir. Daha önceki yıllarda bu batakları, bu iflasları gördük. Kumar batırır. Üçüncüsü, günlük işlemlerinizi mutlaka tüccar mantığıyla yapmanız gerekiyor. Nedir? Bugün ben parakende mağazamda 1 kilo altın sattım. Ben sattığımı altın olarak yerine koymalıyım. Ben bugün 100 bin dolar satış yaptım. 100 bin doların karını kenara koyarak 100 bin dolarımı kenara koymalıyım. Yani sattığını yerine koyacaksın ve açıkta kalmadan yoluna devam edeceksin. Aldım, düştü, sattım, yükseldi düşüncesinden ziyade sadece tüccar mantığıyla karınızı kenara koyacaksınız. Hemen malınızı yerine koyacaksınız. Yani Miktarını yerine koyarak devam eden, bu sektörde faaliyet gösteren arkadaşlarda problem yok. Ama açığa işlem yapanlar, ekranlarda kumar oynayanlar ne yazık ki geçen yıllarda gördüğümüz bu batak işlemlerini görmeye devam edeceğiz. İnşallah bu yıl o geçmiş yılların hatalarını yapmazlar. Dünya ekonomileri iyi bir yere gitmiyor. Türkiye ekonomisi iyi bir yere gitmiyor. İyi gitmeyen bir dünya ekonomisinde beklentiler çok da pozitif olmamalı. Biz kış olarak bakalım, bahar gelirse sürpriz olsun. Ama bugünkü ekonomik koşullar böyle çok heyecanlı, çok böyle özgüvenli bir tahminde bulunarak işlem yapmanın çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Açıkta kalmadan ticaret yapanlar zarar etmeden yılı tamamlar diye tahmin ediyorum.
İslam Bey, son olarak yeni bir uygulama da var. Özellikle döviz alacakları ilgilendiriyor bu.
Evet.
Kimlik ibrazı söz konusu. Bu uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu acaba ve nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar komik olmaktan çıkıyor, insanı hayrete düşürüyor. Şimdi zamanlama çok ilginç. Şimdi Hazine Müsteşarlığı 2018 yılında diyor ki alt limit olmaksızın vatandaş döviz işlemi yaptığı zaman kimlik bilgilerini ibraz etmek zorunda ve bu kimlik bilgilerini bilgisayara kayıt altına alacaksınız. Bir yıl saklayacaksınız. Hem kamera görüntüsünü hem bilgilerini bir yıl saklayınca ben bunu istediğim zaman da bunu bana vereceksin tebliği yayımlandı. İşte Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, Hazine Müsteşarlığı'nın bu tebliği pazartesi günü bu hafta bütün döviz büfelerine resmi gazetede yayınlanarak ilan edildi. Yani 1 dolar da işlem yapsanız, 10 dolar da işlem yapsanız bundan sonra döviz büfesinde işlem yapanlar kimlik numaralarını, TC kimlik numaralarını vermek zorunda. Soru şu, peki neden? Yani Hazine Müsteşarlığı'nın başka bir işi yok mu? Sadece TC kimlik numarası vatandaşı ilgilendiren, müşterileri ilgilendiren kısım. Peki ya döviz büfelerinin sermaye artımlarını nereye koyacaksınız? Daha önce kuruluş aşamasında 200 bin lirayla 500 bin lira arasında bir para isterken bugün A grubu, B grubu döviz büfelerinin sermaye artırımlarını A grubunun 5 milyondan 10 milyona çıkarıyorsunuz. B grubunun döviz büfelerinin sermayelerini 1 milyondan 5 milyona çıkarıyorsunuz. Bu külfet zaten esnafı bitiriyor. Ama sanırım onların gözünde çok zengin bir döviz büfesi, çok zengin bir tüccar mantığı var sanırım ki bu uygulamalar gelmeye devam ediyor. Ve tepkimi ben gösterdim. Sosyal medya hesaplarımdan bunun yanlış bir karar olduğunu, bu karardan vazgeçilmesini tavsiye ettim. Neden? Arkadaşlar yani Dolar kuru 7 lira 8 lirayken bunu niye uygulamadınız? Şu anda Türkiye ekonomik olarak pandemiden çıkmış, pandemide ciddi bir ekonomik tahribat yemiş, halk enflasyon karşısında ciddi bir ezilmiş, ciddi bir ekonomik kriz var, ekonomik bir buhran yaşıyoruz.
Tamam abi, ben de zaten şeyden söylemedim çünkü onlarla konuştum
Bir de vatandaşın döviz büfesine gelip de 10 dolar 100 dolar aldığı zaman TC kimlik vermesi insanda şüphe uyandırıyor.
Başka bir şey vardı. Cevabı
Beni kayıt altına mı alıyorlar, beni fişliyorlar mı?
Abi bilmiyorum abi, sağ ol.
Bu güvenlik zafiyeti kesinlikle insanların artık gayri resmi işlem yapmasına neden olur. İkincisi, son 2 yıldır ekonomik krizden dolayı zaten İnsanlar bankadaki mevduatlarını çekmek için bir fırsat kolluyordu, bir bahane buluyordu.
Abi konuştu görüştü ne kadar kaldı işte?
Herkes 2 yıldan beri bankadaki paramıza el mi koyacaklar diye bankada mevduatta bir şey tutmak istemiyorlardı. Bir de bu uygulamayı devreye soktuğunuz zaman evet, insanlar ekonomiye güvenini tamamen yitirir. İnsanlar bankadaki mevduatlarını çeker. Nasıl olsa beni takip ediyorlar. Nasıl olsa benim sanırım bu dövizlerimden vergilendirecekler, bir şey yapacaklar diye korku ve panikle herkes sistemden varlıklarını çekecek.
Ne zaman gelecek? Tamam abi. O zaman ona göre. Tamam, ben 80-90'a 100 gram işte. En azından biraz söylesin.
Bu ekonomiye verilmiş bir katkı değildir. Bu döviz büfelerine verilmiş olan bir katkı değildir. Bu döviz büfelerinin
Eyvallah. Aynen aynen.
kurumsallaşmasına verilmiş olan bir destek değildir. Bu tamamen köstek olmaktır. O yüzden ben sosyal medya hesaplarımdan veya diğer ulusal kanallardan bu çağrımı yeniledim. Bu yanlış bir karardır. Bu karardan vazgeçmeniz gerekiyor.
Ama çok büyük paralar verdi, bir anda şey yapamazlar, bilgin olsun.
Siz bugün bir vatandaş olarak gelip 100 dolar aldığınız zaman, 20 dolar aldığınız zaman TC kimlik numaranızı veriyorsunuz.
2-3 partide. Ya biliyorum, ödemiyor normalde de.
Bunu kayıt işi yapıyorsunuz ama kamerayla bugüne kadar da denetlenen, takip edilen bir döviz büfesinden bahsediyoruz.
Şimdi böyle şeye bakarsan olmuyor.
Ve döviz büfeleri bankalardan daha çok denetleniyor, daha çok takip ediliyor.
Şimdi ben sipariş bir şey var mı diye zaten aradım.
Ve kuruluş aşaması bankalardan daha zor. İş buraya kadar gelmişken bence Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, Hazine Müsteşarlığı'nın daha farklı işleri olması gerekiyor.
Tamam abi, başka bir şey yok, bunları
Türkiye'de yüzlerce problem var. Türkiye'de şu anda çözülememiş yüzlerce sorun var. Bu sorunların üzerine gitmesi gerekirken adresi belli, mekanı belli, işte vergisini düzenli ödeyen, sektörde faaliyet gösteren bir sektöre böyle bir ağır darbe vurulmasını ben yanlış bir karar olarak değerlendiriyorum. Umarım en kısa zamanda bu karardan vazgeçerler. Ama dünkü yapmış olduğu Hazine Müsteşarlığı'nın yazılı basın açıklamasında bu kararlarından vazgeçmeyeceklerini, bu kararlarını uygulayacaklarını bizzat yazılı bir beyanla tekrar teyit ettiler. Biz ne demişsek odur. Biz bu kararımızdan vazgeçmiyoruz. Biz alt limit olmaksızın bütün döviz işlemi yapan vatandaşlardan kimlik bilgisini istemeye devam ediyoruz diye beyanda bulundular. Ve dolayısıyla da Bu açıklamanın ben inandırıcı olmadığını, kamu oyunun vicdanının da rahat etmediğini şahsen düşünüyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, döviz piyasaları çok hareketli. Hem altında hem dövizde yukarı yönlü bir hareket var ve dövizle ilgili de yeni bir karar. Artık kimlik ibraz etmek zorunda kalacak döviz işlemi yapanlar. İşte bunların hepsini değerlendirdik. Değerli bir isimle konuştuk. Finans analisti Sayın İslam Memiş'le değerlendirdik. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.